Evet, herkese bu açıdan merhabalar. Yani çok fazla istenmedi. Sadece bir kişi istedi ama benim de zaten içimde vardı. Bu arabanın incelemesini yapmak. Çok da uzun süreceğini düşünmüyorum. O yüzden hemen geçmek istiyorum. Şöyle güzel bir manzaranın karşısında şöyle güzel bir video yapalım istiyorum. En başta içeriden başlamak istiyorum. Bu arabamız 2.0 163 beygirlik 350 Nm torkluk bir araba. Otomatik vites. Burada anlatmam gereken başka ne var İçeriden? Otomatik farımız var. Otomatik yine şuradan. Heh. Bak, otomatik sileceğimiz var. Otomatik farımız var. Ondan sonra burada anlatacağım başka bir şey var mı bilemedim. Kendiliğinden kararan dikiz aynamız var. 4 cam otomatik. Ayna otomatik. Çıkalım arabanın içinden. Arkaya geçelim. Arkası çok rahat diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Yani arkada çok oturmadım. Hatta muhtemelen ikinci oturuşum falan ama çok rahat bence. Dediğim gibi arka camlar dahi otomatik. Burada ceplerimiz var. Yeni arabalarda hiç öyle bir şey yok. Burada bir tane çakmaklığımız var. Burada bardaklığımız var. Dediğim gibi bu arabada çok anlatılacak bir şey yok. Burada bir aydınlatmamız var. Orada iki tane aydınlatmamız var ve güzelinden bir sunroofumuz var. Bu araba full artı full. Onu size en baştan söylemeliyim. Şimdi bagaj hacmine bakalım. Bagaj hacmine baktığımız zaman 450 litre yazıyor aslında istatistiksel olarak. Burada göstermem gereken bir şey var mı? Burada göstermem gereken hız sabitleyicimiz. Buradan da medya yönlendiricimiz var. Ekstra olarak da şu ekrana bakarsanız şöyle. Şu anda 171 yazdığı yerde şöyle yaptığımız zaman 100 kilometrede ortalama yaktığımız litre yazıyor. 13.4 yazıyor. Birazcık fazla, farkındayım. Şu açıdan devam edelim bence. Birazdan kafama takayım kamerayı ve çıkalım yola. Evet, ben kafa aparatı almayı unuttuğum için tabii şimdi böyle elimde kamerayla gidiyorum ama araba otomatik <laughs> olduğu için sıkıntı yok. Önceden söylemek istediğim bir şey var. Bir ses var ön takımda. Bu neyden dolayı? Araba biraz yattı. Biraz da eski olduğu için tabii bir baktırmak lazım. Onun dışında çok problemimiz yok. Düzgün, güzel bir araba.
Böyle bir araba. Arabanın anlatacak çok bir şey yok. Yani yaşından dolayı işte vitesler hani sorunsuz geçiyor. Sıkıntı yok. Sadece bazen böyle yavaşlarken falan bir tın tın düşüşünü istediğim kadarıyla. Ben de buradan döneyim ya. Etrafta döneyim. Bilmiyorum zaten buraları. Döneyim durayım. Arabanın boyutlarını söylemedim ben. Arabanın boyutları 4,5 metre uzunluğunda, 1.7 genişliğinde. Yani biraz uzun bir araba. Hatta şey yapalım mı? Kenarda bir yerde duralım. Ben bir daha bir tur atayım arabanın etrafında. Hatta şurada duralım ya kimse yokken. Şöyle. Şurada duralım. Şöyle. Alalım modumuza. Evet, videomuzu burada noktalayalım ya artık. Bitirelim. Ne dersiniz? Hadi kendinizi izleyin. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Yani 2-3 dakikalık video, hani ben Doğan Kabak gibi böyle işte 10 dakika 20 dakika bir arabayı anlatamam. Zaten bu araba ikinci el. Hani 12 yaşında alabileceğiniz mantıklı arabalardan bir tanesi. Öyle lüks bir araba, güzel bir araba, göremeyeceğimiz bir araba değil. Herkesin görebileceği, alabileceği bir araba. O yüzden böyle saatler boyu oturup da anlatmaya gerek yok. 2 dakika, 3 dakika yeterli diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Güzel araba. Ben seviyorum. Tavsiye de ediyorum. Dediğim gibi biraz yakıyor ama o yakmayı göze alıyorsanız tertemiz. Buyurun. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de yorumlara yazın ya niye beğenmediğinizi. Ha bu arada bir tane de duyuru yapayım. Ya ben öyle motor aldığımda, araba aldığımda video çekiyorum. Başkalarından istemeye falan çekiniyorum genel olarak. İşte arabanı alsam, incelesem olur mu falan filan. Onlara çekiniyorum. Hatta ben genel olarak video çekmeye de çekiniyorum. Ama bunu yenmek için yeni bir şeye girişiyorum. Ben bilgisayarda çok fazla oyun oynuyorum ve bu oyun oynayışlarım ya da herhangi bir şey yapmam falan, bunları biraz daha videoya çevirmeyi düşünüyorum. Yayınlara çevirmeyi düşünüyorum. Hani hem motor hem araba vlogları vesaire de gelir. Zaten bir aparat aldım. Şuraya bir aparat aldım. Şöyle vantuzlu. Buraya yapıştıracağım. Şuradan böyle yolu izleyeceksiniz. Şöyle ortalarda falan. Muhtemelen böyle koyarım. Hatta ben de şurada sürmüş olurum. Bir tane de belki şuraya koyarım kamera. Sohbetli, muhabbetli yol videoları olur. Bence çok güzel olur. Arkaya da koyar mıyım bilmiyorum. İki tane kameram var. Bir tane de telefonum var. Ama telefonla nereye gideceğimi falan, işte Maps falan onları kullanıyorum. O yüzden Sıkıntı çıkarabilir. Neyse onları konuşuruz. Ben dediğim gibi birazcık daha bilgisayar başında çok fazla vakit geçirdiğim için o bilgisayar başındaki vakti birazcık da YouTube'a taşımak istiyorum. Onun dışında dediğim gibi araba ve motorlar devam edecek. Zaten hani günlük olarak araba ya da motora binip gezdiğim için ya da işte iş güç bir şey olduğu için gidiyorum. Orada da gezmiş oluyorum aslında. Bir de İstanbul'dayım. Yani her yer çok büyük, her yer inanılmaz uzak falan tarzında. Oradan güzel videolar çıkabilir. Dediğim gibi bilgisayardan da güzel videolar çıkabilir. Ben 2 saattir dörtlüyle mi konuşuyordum? Arkadaşlar kusura bakmayın, bu dörtlü falan birazcık kafanızı yorduysa kusura bakmayın yani. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Şurada alarmımız var. Burada da bir tane cebimiz var böyle. Evet, tatlı bir cep var. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu sefer böyle 6 ay, 1 yıl kadar uzun bir süre olmayacak. Muhtemelen 1-2 haftaya ikinci videosunu atarım.